Herkese merhaba. Bugünkü konumuz astroloji danışmanlığı. Tabii ki bana gelen çok sorulardan derlediğim e, bir takım cevaplarım olacak. Karma doğum haritasıyla başlayıp verdiğim danışmanlıklarla alakalı bilgiler vereceğim. Hepinizi aydınlatmak adına hayatınızda problemler yaşıyorsunuz biliyorum. Hele de şu zor bir dönem geçiriyoruz. Dolayısıyla hayatınızda zoru kolaylaştırmak adına sizlere bir adım atmak ve sizler için video çekmeye karar verdim. Ve uzun süredir istediğim bir şeydi. Tabii ki yoğunluktan kafamı kaldıramadığım için şu anda fırsat bulup sizi aydınlatmak üzere karşınızdayım. Şimdi karma doğum haritası dediğimiz, yani karma astrolojide e, neden karma doğum haritası çıkarılır? Bundan bahsedeceğim ve sizin ne işinize yarar? Hayatınızda ne faydası olur size? Getirisi nedir? Şimdi bir hizmet almak istersiniz. O hizmetin size kazancı nedir? Yani size kattıkları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Yıllık öngörü, aylık öngörü, solar return, lunar return, ilişki analizi, doğum saati tespiti, yaptığım, verdiğim bütün danışmanlıklarla alakalı bilgi vereceğim. Yani astroloji danışmanlığıyla alakalı on beş Eylül ile on beş Ekim arasında kampanya yaptık şu anda. yüzde elli indirimli kampanyamızı başlattık. İsteyenler WhatsApp hattımızdan randevu alabilirler. Karma doğum haritası dediğimizde kişinin geçmiş yaşamdan getirdiği enerjiler, deneyimler ve dersleri gösterir. Dersleri gösteren bir astrolojik haritadır. Yani hayatınızda yaşadığınız zorlukları, yetenekleri ve ilişkilerinizi daha iyi anlamanıza yardımcı olur. En önemlisi kendinizi daha iyi tanımanıza yardımcı olur. Çünkü kimse kendini tanımıyor. Ve belirli bir süreç sonra kendimizi tanımadığımızda başkalarına çok sağlıklı ilişkiler kuramıyoruz. Ve e, boşanmaların artışlarının en büyük sebeplerinden biri. İnsanlar kendilerini tanımıyorlar. Kendilerini tanımadıkları gibi karşıdaki insanı da tanıdığını zannediyorlar. Ve dolayısıyla önce her şey kendimizle başlar. Kendimize yaptığımız yatırımların hiçbir zaman kaybolmadığını süreç içerisinde, yıllar içerisinde anlamaya başlarsınız. Peki karma doğum haritası ne anlatır? Ee, geçmiş yaşam bağlantılarınızı anlatır. Hangi yaşamda hangi deneyimleri yaşadığınızı, hangi dersleri almanız gerektiğini anlatır. Karmik borçlar, özellikle ödemeniz gereken karmik borçlar ve bu borçların hangi alanlarda ortaya çıktığını gösterir. Yani bunun size karmik hediyesi de vardır muhakkak bu borçların. Ama geçmiş yaşamlarınızda, geçmiş yaşamlarınızda getirdiğiniz yetenekler, Pozitif özellikleriniz nelerdir? Ee, göstermediğiniz taraflarınız nelerdir? Neden bir takım sıkıntılar yaşarsınız? Tabii ki burada e, element tablosu çok önemlidir. Haritanızdaki elementlerin az, çok fazla olması, az olması, dengede olup olmaması çok önemlidir. Denge çok önemlidir karmada. Ruhun geçirdiği evrim. Tabii ki bu da çok önemli. Ruhunuzun gelişim süreci ve hangi alanlarda daha fazla çaba göstermeniz gerektiği konusunda da bilgiler verir. Mevcut hayatınızdaki amaçlarınız. Hayat amacını bulamayan insanlar yolunu kaybederler. Dolayısıyla hayat amacını bulan insanlar artık hayatlarında çok şanslı bir sürece adım atarlar. Bu hayatta neden bu yaşamda olduğunuzu, bu dünyada neden bulunduğunuzu, neyi öğrenmeniz gerektiğini ve hangi hedeflere ulaşmanız gerektiğini bilgisini alırsınız. Özellikle hayatında problemler, sorunlar yaşayan insanlarla çok fazla çalıştım. Haritasına baktığımda, bir takım problemleri gördüğümde burada benim amacım nedir? Spiritüel danışmanlık vermektir. Yani haritasına bakıp evet bizim seninle seansımız bitti deyip yollarımızı ayırmak değildir. Hayatınızda tekrar eden bir döngü varsa, aynı şeyleri tekrar yaşıyorsanız orada karmik bir borç vardır muhakkak. Siz onu Satürn önünüze getiriyor sürekli. Siz onun mesajını almadığınız sürece elli yaşına kadar da önünüze gelir. Bu değişmez bir kuraldır. Hayatınızda o yüzden aynı şeyleri tekrar yaşayıp hayatınızı heba etmeyin. Telafisi olmayan en önemli şey zamandır. O yüzden zamanı geri alamazsınız. Var olan zamanı nasıl değerlendirdiğiniz, kendinizi verdiğiniz değer çok önemli. Kendinize ne kadar değer veriyorsunuz? Kendinizi ne kadar önemsiyorsunuz? Ve karşınızdaki insanın size vermediği değerin siz kendinize neden vermiyorsunuz? Yani karşınızdaki insan size değer vermiyor. Asıl her şey kendinizle başlıyor. Yani çevremizde kurduğumuz ilişkiler, iletişim çok önemli. Şu anda gördüğüm kadarıyla çoğu ilişkiler, evlilikler iletişim. Kendini tanımama, ne istediğini bilmeme. Bunlarla alakalı çok büyük problemler var. İlişki koçluğu yaptığım için biliyorum. elli beş yaşında, altmış yaşında ayrılan insanlar var. Ve kendinizi önemseyin. Hayatta her şey sizinle başlıyor ve sizinle bitiyor. Siz neyseniz hayatınız odur. Bu kadar basit aslında.
Şimdi geldik kendimizi doğum haritası, karma doğum haritası ile beraber kendimizi daha iyi tanımaya başlıyoruz. Hayatta karşılaştığımız zorlukların nedenlerini çözmeye başlıyoruz. Kendimizi sabote eden davranış kalıplarını fark etmeye başlıyoruz. Potansiyellerimizi nasıl değerlendirebiliriz? Kendi yeteneklerimizi nasıl değerlendirebiliriz? Hangi alanda yeteneklerimiz var? Bunları nasıl kullanabiliriz? Kendimizi nasıl yönlendirebiliriz? Kariyer danışmanlığı da yapıyorum bu konuda, bilginiz olsun. O yüzden ruhsal gelişiminiz için bir yol haritası oluşturuyorum ve daha sonrasında haritanıza göre size bir takım çalışmalar veriyorum. Bu çalışmaların içinde tabii ki e, karma doğum haritasıyla beraber e, çakra analizi, isim analizi, numerolojik hesaplamalar bunlar da dahil. O yüzden geldiğinizde bana karma doğum haritası danışmanlığı aldığınızda numerolojik olarak da hesaplamalarınız, çakra analizi, analiziniz hepsi yapılmış oluyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Baktığımda toplama hayatınızda, haritanızda ne problemler varsa bunlara özel çalışmalar veriyorum. Yani bir nevi spiritüel danışmanlığınızı da yapmış oluyorum. Dolayısıyla hayatınızda yaşadığınız sorunların, problemleri çözmek istiyorsanız bununla başlayabilirsiniz. He, asıl önemli konuya geldim. Doğum saati olmayanlar için söylüyorum. Rektifikasyon analizi, yani doğum saati tespiti işleminde yıllardır, yaklaşık on on beş yıldır yapıyorum. Yani şunu demeye çalışıyorum. Evet, bahaneleri bırakıyoruz ve hayatımızda yeni bir sayfa açıyoruz. Önümüzde Balık burcunda ay tutulması var. Bu tutulma hepimizi sallayacak. O yüzden çözmediğiniz sorunları çözmek zorunda kalacaksınız. Yüzleşmek zorunda kalacaksınız. Evet, geldim yıllık ve aylık öngörü danışmanlığına. Yıllık ve aylık öngörü danışmanlığında solar return, bir yıllık güneş dönüşünüz, lunar return aylık dönüşünüz haritanız. Yani solar return'a baktığımda bir yılda neler yaşayacağınız ortalama olarak ortaya çıkar. Tabii ki bunu transit haritada olarak bakabiliyoruz. Aylık olarak tarihler de verebiliyorum. Her ayın işte şu ay şu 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 tarihlerde yeni bir başlangıç yapabilirsin. Şu şu tarihlerde kariyerle alakalı yeni bir iş kurabilirsin. Tarihler vererek hayatınıza doğru zamanda doğru adım atmanızı sağlıyorum. Şimdi e, tabii ki bunlar öngörüdür. Hayatınızda neler yaşayacağınız ortalama hesaplanır ve önünüze konur. Sizin bunları uygulayıp uygulamamak size kalmış, sizin iradenize kalmış, sizin isteğinize kalmış. Değişimi ne kadar istiyorsunuz? Hayatınızda bir şeylerin değişmesini ne kadar istiyorsunuz? Bunu sorun kendinize.
Değişmek istiyor musunuz? Ya da aynı döngüde, kısa döngüde yaşamayı tercih mi ediyorsunuz? Bunu sorgulayın. Ondan sonra değişim gerçekten istiyorsanız, çünkü şöyle bir durumla da karşılaşabiliyorum. Verdiğim çalışmaları yapmadığınız takdirde biz bir yol kat edemeyiz. Verdiğim çalışmaları düzenli yaptığınız takdirde değişimi zaten gözle görülür bir şekilde görmeye başlıyorsunuz. Erteleme alışkanlığı, bir takım e, takıntılar, problemler varsa işte bir sürü konu. Yani bunlarla alakalı çalışmalar veriyorum. Yani şöyle diyorum. Kendinizi aşmak için bir adım atmanız gerekiyor. Kendinizi aşmak için zincirlerinizi kırmanız gerekiyor. İlişki analizinde geldiğimde, ilişki analizinde evlenmeyi düşünen çiftler özellikle. Evet, iki kişi bir araya geldi. Samanlık seyran olmuyor tabii ki. İki kişi bir araya geldi. İlişkilerinde problemler var. Tabii bunları görmezden geliyorlar ve evlilik kararı alıyorlar. Ve sonuç ne oluyor dersiniz? Uyumu yüzde ellinin aşağısında olanların genellikle boşanmayla sonuçlanıyor. Yani şunu diyorum. İlişki analizi sinastri, sinastri haritanıza baktığımda sinastride uyum ve gelecekle alakalı net gözükür. Ee, evlenmeyin, gerçekten evlenirseniz boşanmayla sonuçlanır dediğim çiftlerin yüzde doksanı boşanmış maalesef. Bunun için var. Yani bir şeyi bilerek zaman kaybetmek, emek, çaba, mücadele, para, bir sürü şey kaybetmek istemiyorsanız e, her zaman tedbirle yaklaşacaksınız. Hayatta tedbirle yaklaşanlar her zaman kazanır. O yüzden e, bir karar alırken mutlaka danışın. Mutlaka bilgi alın. He, şunu da, şuna da şahit oldum çok kez. Ben söylüyorum mesela uyumunuz yüzde kırk beş diyorum. E, şu şu problemler yaşayabilirsiniz. İşte ailevi problemler, ailesiyle alakalı problemler ve boşanmayla sonuçlanabilir diyorum. Ve bilerek evlenebiliyorlar. Ve yaklaşık dört sene sonra bana gelen danışanlarım var bu şekilde. Yani en fazla dört sene. En fazla. Yani iki sene evli kaldık ve benim kendimi toparlamam iki seneyi aldı diyenleri de var. Ve yıllardır emek verdiğim bir ilişki. Kadınlar direkt böyle yaklaşırlar. Emek verdim. Bırakmayayım, mücadele edeyim. Affedici. Sarıp sarmalayıcı yaklaşırlar. Ama hayatta bunun size getirisi hiçbir zaman olmayacak. Emin olabilirsiniz. O yüzden her zaman için sizin zamanınız, sizin özgüveniniz, kendinize olan saygınız çok önemli ve başkalarının bunları yitirmesine, sizi manipüle etmesine, sizi ruhsal olarak çöküntüye uğratmasına izin vermeyin. Hayatta siz neye izin verirseniz karşınızdaki insan size o kadar gelebilir. Dolayısıyla kendinize yatırım yapın ve kendinize çeki düzen verin. Bu gerçekten şu zamanda çok zor. Neden zor? Şartlar, yaşam koşulları, hayat pahalılığı, bir takım evet bahanelerimiz var. Ve bunu yaşayan milyonlarca insan var. Hayatta bir insana gerçekten e, inanırsa, güvenirsek o insanla o yola çıkabiliriz. Ama güven yoksa o insanla o yola çıkmanın anlamı da yok. O yüzden bugüne kadar güvenenlerin güzel dönüşlerini aldım diyebilirim. Güvenmediğiniz hiç kimseye gidip danışmanlık almayın. Güven çok önemlidir. Eğer baktığınızda karşınızdaki insan size güven vermiyorsa hiç o yola çıkmayın o insanla. Bu ilişkiler için de geçerli, e, kariyerle alakalı konularda, ortaklıklarla ilgili hayatınızın her alanında geçerli. Güven çok önemli. Ama önce kendinize güveneceksiniz. Önce Yaradan'a, sonra kendinize güveneceksiniz. O yüzden e, şunu da belirteyim unutmadan. Tek soru danışmanlığı veya birden fazla soru danışmanlığı. Soru danışmanlığı ile ilgili çok fazla talep var. Yani kafanızı meşgul eden ve cevabı net olan danış, e, sorunuz varsa kafanızda bunlarla alakalı danışmanlık alabiliyorsunuz. Ama aynı soruyu birden fazla soramıyorsunuz. O yüzden aynı soruyu birden fazla sormanızı ben zaten kabul etmiyorum. O yüzden aynı soruyu birden fazla defalarca sorup danışmanlığı zaten e, kabul etmiyorum etik olarak. Etik değil zaten. Benim e, aldığım eğitimler, benim yetiştirme tarzım, benim e, iş ahlakıma uymuyor. Yani kafanızda net bir soru vardır ve onun bir cevabı vardır. O an o haritada onun cevabını net bir şekilde söylerim ve genelde e, yüzde doksan dokuz doğru çıkar ve karşınızdaki insan e, kafasını meşgul eden sorunun cevabını almış olur. Ama gerçekten kafanızı meşgul eden bir soru olması gerekiyor. O yüzden e, soru danışmanlığına çok fazla talep olduğu için, yani şunu da söyleyeyim, sona sakladım. Yani astrolojiyle alakalı rica ediyorum. Falmış, büyümüş bu tarz şeylere, tarotmuş lütfen girmeyin. Rica ediyorum. Yani bunların size hiçbir artısı, hiçbir getirisi olmaz. Tam tersi negatif karma yaratırsınız. Ve hayatınızda bu negatif karmaların bedelini çok ağır ödersiniz. Bunu da ben size söyleyeyim. Yani astroloji fal değildir zaten. Büyü de değildir. Astroloji ilimsel bir haritadır. Yani ilimsel bir e, sanattır benim gözümde. Benim bir sözümle astroloji ilim ve sanatın kavuşumudur. Bununla netleşeyim, kapatayım. O yüzden falmış, büyümüş bu tarz şeylere lütfen girmeyin. Bunlar hayatınızdan çok şey alıp götürür, sizi aşağı çeker ve hiçbir zaman başarılı olamazsınız hayatta. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım herkes sorusunun cevabını almıştır.
E, danışmanlıklarla alakalı WhatsApp hattımızı aşağıya bırakacağım. Randevu almak isteyenler on beş Eylül ile on beş, on beş Ekim arasındaki yüzde elli astrolojik danışmanlık indiriminden yararlanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.